Arkadaşlar şimdi Ferit'e çok güzel bir tuzak hazırlayacağım. Videoyu sonuna kadar izleyin. Hemen şöyle kazalım hızlı bir şekilde. Tamam. Burayı da kazıyorum. Şimdi buranın üstünü sahte çimenle kapatacağım. Tamamdır arkadaşlar, mis gibi oldu. Şimdi Ferit'i dışarı çağıracağım arkadaşlar ve tuzağa düşürmeye çalışacağım. Var ya, kesin tuzağıma yakalanacak. <laughs> Ferited!
Baba uyan.
Ha?
Ne oluyor? Baba kapı çalıyor. Kapı mı çalıyor? Ya kapı çalıyorsa açsanıza, beni niye uyandırıyorsunuz? Kim o?
Ben geldim.
Tarık.
Merhaba.
Hoş geldin Tarık.
Hoş bulduk.
Senin yüzünden uykumdan oldum.
Niye?
Örümcek çocuk geldi beni uyandırdı.
Aa.
Of, ne oldu Tarık? Söyle bakalım.
Gel bak sana bir şey göstereceğim.
Ne göstereceksin?
Gel gel beni takip et.
Tamam geliyorum Tarık. Ne göstereceksin? Göster bakalım.
Gel gel oğlum, çok şaşıracaksın.
Bak Tarık, ben daha kahvaltı bile yapmadım ya. Kahvaltı yapıp da gelsem.
Dur dur, kahvaltı yapma, 2 dakika göstereceğim. Çok zamanını almam zaten.
İyi tamam Tarık, göster bakalım.
Gel gel takip et beni.
Geliyorum Tarık, nerede? Aa!
Ne oluyor? <laughs> Trolledim seni. Kandırdım nazlı yarim, sonunda çılgın sözlerle kandırdım.
Ya bak Tarık, yaptığın şey komik değil, tamam mı?
Şimdi seni trolleyeceğim.
Hayır.
Şu örsü kafana al bakalım.
Aa!
Nasıldı? <laughs>
Kafam. Tarık, hele bir buradan çıkarsam sana gününü göstereceğim.
Çıkarsan gösterirsin.
Çok komik.
<laughs> Şimdi seni buraya gömüyorum. Hadi görüşürüz.
Hayır. Kapı çaldı. Kim o?
Ben geldim.
Tarık.
Ne yapıyorsun?
İyiyim kardeşim, sen ne yapıyorsun?
Sana şimdi efsane bir icat göstereceğim.
Of Tarık, gene boş işler müdürlüğüne başladım valla. Senin boş icatlarını görmekten bıktım usandım. Hadi bay bay. Gene çalıyor kapıyı. Ne var Tarık? Söyle Tarık Allah aşkına, ne oldu?
Yeni icadım kömürleri elmasa çevirebiliyor.
Hadi oradan.
Gel de göstereyim.
Kendime fırın yaptım. Şimdi Tarık'ın üzerine fırın atacağım. Al bakalım Tarık, attım. Başaramadım, dur. Attım.
Bu ne be? Elmas blok değil bu.
Haydi görüşürüz. Acaba Tarık'a ne olacak çok merak ediyorum. Fırına sıkıştırdım Tarık'ı. <laughs> Şöyle açalım. Tarık. <laughs> Ne yaptın bana? <laughs> Bence çok güzel oldu Tarık, biliyor musun? Artık fırın yapma derdin kalmayacak. <laughs> Tamam Tarık, ağlama ağlama, tamam. Tarık'ın yeni hali nasıl olmuş arkadaşlar, yorumlarda yazın.
Sana bunu ödeteceğim oğlum, sen bittin.
<laughs> Bugün 24 saat boyunca Tarık'ı sinirlendireceğim. Tarık'a öyle bir troll tuzaklar hazırlayacağım ki Tarık kafayı yiyecek arkadaşlar. Bildiğiniz çıldıracak. Şimdi ilk troll tuzağımızı hazırlayarak başlayalım arkadaşlar. Şöyle çukur kazıyoruz. Daha sonra buraya arkadaşlar sahte çimen koyuyoruz. Bu sahte çimene bastığınız gibi arkadaşlar aşağı düşüyorsunuz. Bakın sahte çimen. Altı boşluk. Bakalım arkadaşlar Tarık ne kadar sinirlenecek. <laughs>
Bugün madene indim ve 13 tane Elmas buldum arkadaşlar. Bugün akıyor maşallah, akıyor mu? Ha?
Aa, çıkarın beni buradan. Tamamdır, Tarık tuzağıma düştü. Şimdi üstünü kapatacağım. Bay bay Tarık.
Oğlum var ya, buradan çıkarsam senin işini bitireceğim.
Çıkamazsın ki Tarık. Aa, çıktı valla.
Gel buraya.
Aa, tamam Tarık, kusura bakma kardeşim, özür dilerim.
Yakalayacağım seni.
Tamam Tarık, pardon pardon pardon. Oh.
Aç kapıyı, aç kapıyı.
Ya ama Tarık kanka, ama Tarık.
Ben senin kankan değilim. Ben senin bir kere kralınım. Bana Kral Tarık diyeceksin.
Tamam Kral Tarık, tamam efendim, emrinize amadeyim.
Şimdi gel bakalım, bankaya gideceğiz seninle.
Ne yapacağız şimdi bankada kralımız?
ATM'den gir ve bütün paranı çek.
Tamam Tarık.
Hayır, çekeceksin. Ben Tarık değilim. Benim dediklerime hayır diyemezsin. Çek bakalım.
<laughs> Olamaz arkadaşlar, Tarık bütün paramı çektiriyor.
Oo, yağsın paraları bakalım. Oo, paralara bak.
Tarık, bu benim çok zor kazandığım para. Niye böyle bir şey yapıyorsun ya? <laughs>
Oo, paralara bakın arkadaşlar. Bu paraların hepsi benim.
Olamaz ya. Olamaz canım ailem, Tarık paramı çalıyor. Oh be. Suyumuzu da içelim. Oh be, doydum. O ses nereden geldi be? Şuradan bir tıklama sesi geldi. Kim tıklıyor ya? Nereye tıklıyorsunuz? Bir ses geliyor buradan. Allah Allah. Tık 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 tık. Kim vuruyor tık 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 tık? Allah Allah. Aa! Ne oluyor be? Olamaz. Ayağım kaydı ve çukura düştüm. Çukur var burada, çukur.
Aha, düştü tuzağa, gördünüz mü?
Hadi Tarık, sendeyiz.
Tamam, şimdi onu bayıltacağım.
Yardım edin. Çukura düştüm.
Şimdi sana yardım edeceğim.
Ha? Sen kimsin ya?
Hatırlamadın mı beni?
Yo, bana yardım edecek misin?
Tabii, sana yardım edeceğim bu çukurdan çıkman için.
Vay be. Tamam, yardım et bana, tamam mı? Bana yardım et.
Tamam, ediyorum. Al bakalım.
Aa, ne oluyor bana?